İpime bir tane stop boncuğu taktım ve arkada yirmi santimlik ip bıraktım. on bir sıfır boncuk, boru boncuk, on bir sıfır boncuk, boru boncuk aldım. İpimin arkasına ilerletiyorum. Boncuk, boru boncuk ve boncuğumdan ilerliyorum. Tekrar boru boncuğumdan geçiyorum. on bir sıfır boncuk, boru boncuk, on bir sıfır boncuk aldım. Boru boncuğumu çaprazlıyorum. Boncuğumdan ve boru boncuğumdan ilerliyorum.
on bir sıfır boncuk, boru boncuk, on bir sıfır boncuk aldım. Boru boncuğuma çaprazlıyorum. Boncuğumdan ve boru boncuğumdan geçiyorum. Boncuklarımı aldım ve boru boncuğuma çaprazlıyorum. Boncuğumdan ve boru boncuğumdan ilerliyorum. İşime bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyorum. Ben işimi bilek ölçü boyuna kadar getirdim. Buraya boncuktan kapama halkamızı oluşturalım. altı tane boncuk alıyorum ve boru boncuğuma çaprazlıyorum. üç boncuk ilerliyorum. Bir tane sekiz sıfır boncuk alıyorum ve üç boncuk ilerliyorum. Ve bir kez daha içerisinden geçiyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. iki tane on bir sıfır boncuk, kristal, iki tane on bir sıfır boncuk aldım. İpimin çıkmış olduğu boru boncuktan sonraki boru boncuğu atlayıp bir sonraki boncuktan geçiyorum. iki tane on bir sıfır boncuk aldım. Kristalimden geçiyorum.
İki tane on bir sıfır boncuk aldım. Birinci boru boncuğumdan geçiyorum. Kristalimi boncuklarla birlikte buraya yerleştirmiş oldum. Yan taraftaki boncuğumdan geçiyorum. Bir tane sekiz sıfır boncuk alıyorum ve önümdeki boncuktan geçiyorum. İki boncuk ilerliyorum. Bir tane on bir sıfır boncuk alıyorum ve karşıdaki iki tane boncuktan geçiyorum. Yan taraftaki boncuktan ilerliyorum. Bir tane sekiz sıfır boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuktan geçiyorum. İki boncuk ilerliyorum. Bir tane on bir sıfır boncuk alıyorum ve iki boncuk aşağıya iniyorum. Şu şekilde ilk kristalimi yerleştirmiş oldum. Alttaki boncuklarımdan ilerliyorum. Boru boncuğumdan karşıya geçiyorum. Boncuğumdan ilerliyorum ve bir sonraki boru boncuğumdan tekrar geçiyorum. Arada bir tane boşluk bırakmış oluyorum.
iki tane on bir sıfır boncuk, kristal, iki tane on bir sıfır boncuk aldım. İpimin çıkmış olduğu boru boncuğumdan sonra bir boncuk atladım ve diğer boncuktan geçiyorum. İki tane on bir sıfır boncuk aldım ve kristalimin içerisinden geçiyorum. İki tane on bir sıfır boncuk aldım ve boru boncuğumdan geçiyorum. Kristalimi, boncuklarımı yerleştirdim. Bir boncuk ilerliyorum. Bir tane sekiz sıfır boncuk alıyorum ve bir sonraki alt boncuğumdan ilerliyorum. Üste iki boncuk çıkıyorum. Bir tane on bir sıfır boncuk alıyorum ve iki boncuk aşağıya iniyor. Alttaki ilk boncuğumdan geçiyor. Bir tane sekiz sıfır boncuk alıyorum ve hemen bir sonraki boncuğumdan geçiyor. Yukarıya iki boncuk ilerliyorum. Bir tane on bir sıfır boncuk aldım ve iki boncuk aşağıya ilerliyorum. İkinci kristalimi de bu şekilde yerleştirmiş oldum. Önce üç boncuk ilerliyorum.
Alttaki boru boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk ilerliyorum ve bir sonraki boru boncuğumdan çıkıyorum. Arada bir boşluk bırakmış oluyorum ve bu şekilde aşağıya kadar kristallerimi yerleştiriyorum. Ben kristallerimi yerleştirdim ve geldim. Burada kalan ipime düğüm atacağım ve başlangıçta bırakmış olduğumuz ipimle de kapama halkasını yapacağım. altı tane on bir sıfır boncuk aldım. Alttaki boru boncuğuma çaprazlıyorum. üç boncuk ilerliyorum. Bir tane sekiz sıfır boncuk alıyorum. üç boncuk ilerliyorum. Ve boncuklarımın içerisinden bir kez daha geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve kapamasını takacağız. Şimdi kapamamızı takalım. Evet, kapamamızı da taktık.
Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.